Asla.
Şimdi şunu çok merak ediyordur eminim ekran başındaki gençler. Yunus Emre disiplinli bir plan yapmış. Belli ki 9, 10, 11, 12 süreci hep disiplinle gelmiş.
Hı hı.
Peki bu disiplini günde kaç saat çalışmayla başardın Yunus Emre? Bir böyle senin yaşıtlarına, senden daha ufak olanlara tüyo vermek ister misin? Ben böyle böyle yaptım diyor musun? Nasıl bize bir o disiplin şemanı bir anlatır mısın?
Ha. Bir rutin oturtmak istiyorlarsa bence önemli olan bir günde çok fazla yüklemek, yavaş yavaş başlamak işte. Mesela hani hiç ders çalışma disiplini yoksa mesela günde bir saat ama sürekli devamlı olacak bu. Kesinlikle aksatmayacak. Sonra o 1,5 saat olur, 2 saat olur, 2,5 olur. Bir yerden sonra zaten forma girdiğinizi hissediyorsunuz. O ders çalışmak artık bir gündelik bir aktivite oluyor. Yani böyle zorunlu, çok acı veren bir şey değil de hani ne diyeyim her gün yaptığım bir iş.
O bisikleti sürmek gibi değil mi? Bir müddet sonra pedal çevirmek artık ağır gelmiyor.
Evet, bir rutine dönüşüyor. Yoksa hani 4 sene boyunca istemediğin yani senin fıtratına aykırı bir şey yapmak imkansız. Onu normalleştirmek lazım. Gözde çok büyütmemek gerekiyor.
Hı hı.
Ondan sonra ama ben tabii insan olduğumuz için ben bazen çok bunalıyordum. Yani hani ders çalışmak istemiyorum. O zaman salıyordum o günü. O gün dinliyordum, kafamı dinliyordum. O benim için çok güzel oluyordu. Daha verim, şimdi çalışmaya devam etsem hem sinir olacağım, hem hani kendimi yıpratacağım.
Belki pes edeceksin.
Evet, hem de verimsiz olacak. Onun yerine salıyorum. Hani bir günden bir şey olmaz. Ben zaten elimden geleni yapıyorum ama insanım. Hani benim de duygularım var. Etkileniyorum sonuçta. Her günüm aynı olamaz. %100 verimli olamaz. O yüzden o gün dinleniyordum. Ertesi gün çalışmaya devam ediyordum ama kesinlikle bırakmıyordum.